Sana bu mektubu bir gece yarısında yazıyorum. Azatlığın zirvesinde sohbete dalmış yıldızlar. Zühre bir şarkı tutturmuş Babil'den kalan. Zavallı dünya habersiz, zavallı dünya sağır. Bir Harut'la Marut, bir de ben dinliyorum. Derken kayıp gidiyor yıldızlardan birisi. Bir intikam fişeği gibi saplanıyor karanlığın karnına senin namına yıldızları kıskanıyorum. Kim bilir kaç ışık yolu uzakta öfkeyle kollarını çemriyor yalancı fecir. İmanım gibi biliyorum vakit asılmak vaktidir. Ve Taksim gazinolarında trahomlu şairler mısra arıyorlar masaların altında. Kanını içiyorlar bilmeden cennet atlarının. Ben yurdumun en sert tütününden bir sigara yakıyorum dumanı ciğerlerime değil, iliklerime çekiyorum. Ne kadar ürkek ceylan varsa Asya çöllerinde, Domenit yaylasında ne kadar dizginsiz at, Başlıyorlar kılcal damarlarımda koşmaya. Sıcak solukları yalarken alnımı, Toynaklarını hissediyorum al yuvarlarımda. Sana bu mektubu evimin balkonundan yazıyorum. Sağ elimi koyuyorum tam yüreğimin üstüne. Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı duyuyorum. Ulu kayalar parçalanıyor beynimin bir yerine. Bir yerinde demirden dağlar eriyor. Atlas yelkenli gemileri unutmuş birkaç levent, viski kokulu bulvarda yavaş yavaş ölüyor. İstediğin o seccadeyi hemen gönderiyorum.'' Üstünde Kabe resmi ve anamın duaları var. Ve bildiğin sebeplerden ben gelemiyorum. Yine biliyorsun ki sevmedim ülküden başkasını. Başı dumanlı dağları, dolunayı, ufukları. Bir de Çankaya yokuşunda söylediğimiz marşı. Önce Allah, sonra genlerim şahit. Sevgimi 3000 yıl sonra doğacak torunuma yolluyorum. Trahomlu şairler doğruluyorlar masaların altından. Parmakları fahişelerin karanlık saçlarında. Benim kalemimden kan değil süt damlıyor. Geceler boyu böyle geleceği emziriyorum. Kahrolayım sevmedim ülkeden başkasını. Bir de seni çok seviyorum.